Düzce İtfaiye Müdürlüğü acil durum servis araçlarının olay yerine intikalini hızlandırmak ve sürücülerin fermuar sistemine nasıl tepki verdiklerini ölçmek amacıyla tatbikat gerçekleştirdi. Trafiğin en yoğun olduğu saatlerin seçildiği tatbikat Çoban mevkiinden başlayıp Hal Kavşağı'nda sona erdi. Saat on altı sıfır beşte anons sisteminden Hal Kavşağı'nda iki katlı bir evin yandığı bildirildi. on sekiz saniyede hazırlanarak araçtaki yerlerini alan itfaiye ekipleri on altı sıfır sekizde olay yerine ulaştı. Düzce Belediyesi Basın Yayın ve Halkla İlişkiler Müdürlüğü de araç içerisinden ve drone ile tatbikatı saniye saniye kayıt altına aldı. Çoban mevki ve Hal Kavşağı arasında bulunan dört kilometrelik mesafede ilerleyen itfaiye ekipleri üç sinyalizasyon sistemini kısa sürede geçerek olay yerine ulaştı. Trafik ışıklarında bekleyen sürücülerin fermuar sistemine uyarak itfaiye ekiplerine yol verdikleri kayda geçti.
yüz on iki komuta Düzce Merkez.
Düzce Merkez dinlemede.
İki katlı ev yangını. D yüz Karayolu, Hal Kavşağı. İki katlı ev yangını. İki katlı ev yangını. D yüz Karayolu, Hal Kavşağı. Mahsur kalma yoktur. İki katlı.
Sağlı sollu devam edelim. Sağlı sollu kontrollü lütfen. Sağlı sollu devam edelim. Sağlı sollu kontrollü lütfen. Araç elli bir yüz on iki komuta tatbikat sonlandırılmıştır. Tamam.